Yaban mersini faydaları.
1.
Kan şekerini düzenler.
Tip 2 diyabet,
İnsülin direnci veya metabolik sendromda düzensiz kan şekeri salgılanır.
Elbette
Bu soruna özgü diyet programı uygulanmalıdır ama araştırmalara göre düzenli yaban mersini tüketenlerde tüketmeyenlere göre daha regüle kan şekeri salgılanmaktadır.
2.
İdrar yollarını temizler. Çoğu idrar yolu enfeksiyonuna E. coli olarak bilinen bir bakteri neden olur, idrar yoluna yapıştığından idrarla da atılamamaktadır. Yaban mersini ise doğal antibiyotik özelliği ile idrar yolunu bu bakteriden temizleyebilmektedir. 3. Görme kaybına faydalı. Yaban mersini yüksek oranda antosiyanin içermesinden dolayı görme kaybını önleyici özelliğe sahip. Makula dejenerasyonu, katarak, miyop, göz kuruluğu hatta enfeksiyonlara karşı koruyabilmekte. 4. Beyin sağlığını korur. A, B, C vitaminleri, antosiyaninler, selenyum, magnezyum, fosfor, bakır, çinko gibi önemli besin öğelerinden zengin olan yaban mersini beyin hücrelerini ve sinirlerini koruyucu özelliğe sahip, ayrıca hafızayı güçlendir.
Özellikle
Alzheimer gibi giderek artan bir hastalığa karşı koruyucudur. Çalışmalara göre düzenli yaban mersini tüketen çocukların öğrenme kapasitesi de yükselmektedir.
5.
Kalp hastalıklarından korur. Lif oranının yüksek ve antioksidanlardan zengin olması nedeniyle özellikle LDL kolesterol seviyesini düşürücü özelliğe sahiptir. Bu nedenle kalp sağlığını korur. Ayrıca düzenli olarak yaban mersini tüketenlerde enos enzim seviyesinin de yüksek olduğu belirlenmiştir. Enos enzimi yine kalp hastalıklarından koruyucu özelliğe sahiptir. 6. Sindirim sistemini düzenler. Lif içeriği nedeniyle sindirim sistemini düzenler, kabızlık problemi olanlarda faydalıdır. Ayrıca fruktoz nedeniyle sindirimi hızlandırır.
İçeriğindeki bakır ve 7.
Kanserden korur. Pterostilben, ellagik asit gibi kansere karşı koruyucu içeriğiyle ayrıca C vitamininden de zengin olmasıyla özellikle kolon, rahim ve karaciğer kanserine karşı faydalıdır. 8. Doğal antidepresandır. Enerji metabolizmasını düzenleyici, sakinleştirici özelliğiyle doğal antidepresanttır. Rengi ne kadar koyuysa içeriği de o kadar zengin olmaktadır. Diğer önemli faydaları.
1.
Yaprak ve kuru meyvelerinden yapılan çay ishal giderici özellik taşımaktadır.
2. Yaban
Mersini çayının bayanlarda özel günlerin etkisini azalttığı ve düzene sokmaktadır. 3. Yaban mersini çayının idrar yolu enfeksiyonlarında antibiyotik etkisi göstermektedir. 4. Kansere karşı vücudu koruyan enzimleri aktive etmektedir.
5.
Antikanserojen ve antioksidan özelliğe sahiptir. 6. Yağlı bileşiklerin vücuttan atılmasını sağlar.
7.
Taze olarak yenildiğinde kanı temizler. 8. Besleyici olmasına rağmen kalori ve sodyum içeriği düşüktür. 9. Kan şekerini düşürür. 10. Bağırsak metabolizmasını düzenleyen lifli özelliği vardır. 11. Kan kolesterolünü düşürür. 12. Pektin içeriği yüksektir. 13. Kalp krizi riskini azaltır. 14. Gece görüş kabiliyetini artırır. 15. HIV virüsünün tekrarlanmasını azaltır. 16. Damar elastikliği ve gözlerin geçirgenliğini artırır. 17. Vücutta biyoaktif madde olarak kullanılan polifenoller, aktokyaninler, flavanoller ve tanenlerce zengindir.
18 Kansere karşı savaşan ELLAGIC asit içeriği oldukça yüksektir. 19 Diyetlerin sağlıklı ve çok değerli bir parçasıdır.
20 Göz
Yorgunluğunu giderir, miyopluk ve şeker hastalığından kaynaklanan görme bozukluklarını engeller. Kamaşma, kılcal damar çatlaması ve gece körlüğünü ortadan kaldırır.
21 Kabızlık,
bulantı, mide kramplarını ve ülseri önler.
22
Damar sertliği oluşumunu engeller. 23 Varis ve basuru, hemoroid iyileştirir. 24 Sakinleştirici özelliği vardır.
25 Ağız içi
yaralarını iyileştirir. 26 İltihaplar için dezenfektan özelliği taşır, potasyum içeriği son derece yüksektir.
27
Araştırmalara göre günde bir kase yaban mersini, yaşlılık nedeniyle oluşan tahribatı önleyip hafızayı güçlendiriyor. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.